Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sopa böceğini bakımı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ee, Medauroidea extradentata sopa böceğimiz. Böyle bir teraryum yaptım kendisine. Gördüğünüz gibi yani gayet uygun bir teraryum. Dalları o kadar çok eklemenize gerek yok arkadaşlar. Genelde dalda durmuyorlar zaten. Sadece kabuk atacakları zamanlar dallara çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi iki tane ipten dal yaptım. Bir de çubuğu sıkıştırdım araya. Yani çok bir şey yapmadım. Bir de saklama kabı dikey bir, yani derin bir vaziyette olursa daha yararlı olacaktır sizin için. Benimki gördüğünüz gibi yani yatay bir şekildeydi. Tersine çevirdim. Dikey bir şekilde teraryum yaptım. Böyle canlımız burada. Evet. Şimdi e, hangi dereceler arasında yaşadığımıza gelirsek on sekiz ila otuz derece arasında e, verimli bir şekilde yaşayabiliyor bu canlılar. Ama ideali yirmi beş yirmi dört derece arası benim görüşüm. Böyle iki günde bir torfu nemlendirmeniz lazım. Su ihtiyaçlarını da oradan karşılıyorlar çünkü. Önemli bir etken. Kabuk atarken de nem, neme ihtiyaç duyuyorlar. Yoksa kabuk atmaları çok zorlu oluyor. Sopa böceğimiz dediğimiz gibi kabuk atarak büyüyor arkadaşlar. Ne yediğine gelirsek gül, böğürtlen, alıç, meşe gibi yaprak yiyorlar. Tabii gülün verdiği bitkiyi değil de yaprağını yiyorlar. Pardon, gülün verdiği çiçeği değil yaprağını yiyorlar. Gördüğünüz gibi zaten. Ee, zirai ilaç olabilir diye üstünde siz gül yaprağını yıkadıktan sonra iki üç saat suyun içinde bekletmenizi öneririm. Daha sağlıklı olur yani. Ee, yavrular bir santim oluyor bu türde yeni çıkan. Yetişkinler ise dokuz on beş santime kadar büyüyebiliyor, yani bayağı büyük bir ölçü bu. Ee, üreme de üreme hakkında detaylı video çekeceğim arkadaşlar. Sadece şunlara değinirim, değineyim. Ee, bu partogenez üreyebilen bir canlı. Yani dişi tek başına yumurta verebiliyor. Ama bu yumurtalardan sadece dişi çıkıyor arkadaşlar. Erkek çıkmıyor. Ee, normal çiftleşme şeklinde de ürüyorlar. Ama piyasadaki çoğu sopa böcekleri dişi oluyor bu yüzden. Partogenez üreyebildiklerinden dolayı. Yavrular ise beş ila sekiz haftada çıkıyor inkübe ortamında. İnkübe ortamı da yirmi yirmi yedi derece olması lazım arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz bir husus daha var. Yumurtaları fark etmek biraz zordur arkadaşlar. Dışkıya, yani dışkıya benzemiyor, dışkı boyutunda. Onu da ekrana veririm yumurtanın görüntüsünü. Bakarsınız. Ee, yakından baktığınızda belli olur zaten. Ee, evet, şimdi bu içine koyduğunuz yaprakları böyle bir kaba, yani bardağa su koyarak yani daha canlı kalmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi bu çabuk solmuş. Bakarsanız görürsünüz yani. Gördüğünüz gibi bunu daha sonra koydum, hatta bunu daha geç koydum. Gördüğünüz gibi bu daha diri kaldı. Yani video kesildi arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Ya demek istediğim, yani daha diri kalmasını sağlıyor. Yani burayı açıkta bırakmayın. Streçle falan sineklikle kapatırsanız daha iyi olur. Canlı küçük olursa içine düşme ihtimali var. Şimdi şu altını bir değiştirip gelelim. Evet, altını değiştirdik. Basit bir tuvalet kağıdıyla değiştirebilirsiniz. Ee, şimdi şunu yerine koyalım. Şöyle. Şunu dikeltelim.
Heh, oldu galiba. Biraz daha. Tamamdır. Ee, nem önemli demiştik. Nemi neyle sağlayabiliriz? Şırınga. Şöyle bunun a, e, kapağını delerek fısfıslayabilirsiniz. Tabi en sağlıklısı da e, berber fısfısları, kullanılmamış olan fısfıslar. Onun fotoğrafını da eklerim. Şu şekil fısfıs, e, gördüğünüz gibi. E, ben neden onu kullanmıyorum? Çünkü kaybettim. Sokağa çıkmaya yasağı geldiği için de alamadım. Tarantulalarımın vardı. Ee, beslemeyeli uzun zaman olduğu için aradan kaybolmuş fısfıslarım. Kaybettim. O yüzden de idareten karantina günleri için bunu kullanıyorum. Ee, şimdi duvarlara falan sıçratarak fısfıslarsanız canlı e, su ihtiyacını oradan içerek karşılayacaktır. Bitkilerin üstüne fısfıslayabilirsiniz. Yani yeter bu kadar, bakın. Fıs fıs yaptık. Ee, normal fısfıslarda birkaç fıs fıs sıkabilirsiniz. Altı da ıslandı baya. Güzel oldu. Bakın, yaprakların üstünde su damlacıklarından ihtiyacını karşılayacaktır canlımız. Ee, sirkülasyon önemli teraryumun içindeki. Bu yüzden lehim makinesiyle delikler açtım ben kapağına. Küf yapmaması için içeride. Bu çok önemli arkadaşlar. Ee, teraryum hava almasını sağlamanız önemlidir. Canlımızı rahatsız bir alalım. Hop. Genelde arkadaşlar geceleri aktif olan canlılar gerçekten müthiş.
Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Bunu rahatsız etmek istemiyorum. Geri salalım yerine. Bırak bırak. Heh, o tırmanır zaten. Yani strese sokmayın hayvanı. Her gün her gün elinize almayın. Ben göstermek için aldım şimdi. Yani genelde durumlar böyle. Fazla bir ihtiyacı yok bitkimizin. Ee, verecek yaprak bulamayanlar ise evine bir tane gül alsın. Hem gül beslesin hem de hayvan yiyeceğini oradan çıkarsın. Veya gül yerine en güzeli evinize bir tane böğürtlen alabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Hem meyvesini siz yersiniz, yapraklarını da canlı yer. Yani diyeceklerim genel olarak bu kadar arkadaşlar. Ee, üreme videosu falan ileride gelecektir. Görüşmek üzere. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.